Ay amına koyayım. Aa oğlum Twitch botları temizliyormuş. Botları temizlemiş Twitch. Çok merak ediyorum bakalım bizim kanalda bot var mı? Başkalarının kanalında bot var mı? Ama anlamadım ben. Bugün söylediler bana. Bot takipçileri mi temizliyorlar? Ne yapıyorlar şimdi? B B Oz arkadaşlar <laughs> Allah'a emanet. Görüşürüz. <laughs> Twitch uyanmış. Allah'a emanet. Chat. Bye bye. Görüşürüz. Abonelerim e, sağ olun bugüne kadar destek olduğunuz için. Plebler. Tam ona programlıydı. Düşünsene yarın bir temizleniyormuş. Benim takipçi iki buçuk milyondan iki yüz bine düşüyormuş amına koydum. <laughs> Oğlum ne gülerim ya. Ya vallahi benim haberim yoktu ya. iki yüz bine düştü ya. Baştan kasarız ne yapalım deyip. <clears throat> Bu arada muhabbetini açtılar. Ulan merak ettim, tracker'a girdim hemen. Globalde var ya, amına koyulmuş ortalığın. Globalde şu an yüz K üzeri izlenenlerin çoğunda, yani izleyicisi bot anlamında söylemiyorum. iki buçuk milyon takipçisi silinen var. iki buçuk milyon. Düşün bizim takipçilerimiz ortalama iki milyon yani. bir buçuk milyon, iki milyon. Herifin iki buçuk milyon takipçisi silinmiş. Yok. Ama hala beş milyon mesela herif yani. Adam sekiz milyondan iki buçuk milyon düşmüş. Acaba o algoritmayı nasıl yapıyor Twitch? Pasif kanalları mı siliyor? Harbi botları mı analiz ediyor? I P, M I P ne nasıl dönüyor acaba bilmiyorum. Sende bot olmaz. Olabilir oğlum. <clears throat> her, her herhangi bir kanalda olabilir. Bakacağız işte. Bot dediğin şey... Oğlum şu an puştuğuna bot atıp... Gerçi onu takip ettiririm ben şimdi söyledim. Bizim çocuklara. Dedim ki oğlum sürekli bakın dedim sayaca. O kadar şerefsiz kansız göt verenler var ki platformda. Atar botu çeker geri. Pardon atar botu bekler o temizlenmesini. Bak bot bot der. Dedim takip edin onları. <clears throat> Yaparlar yani. Oğlum benim niye boğazım böyle ya? <clears throat> Neyse yani benim kanal olsun diğer kanallar olsun. Bot çıkma ihtimali olabilir abi. Bu sizin elinizde olan bir şey değil de şeyi merak ediyorum. Bu ne kadarlık düşüşlere hmm, vesile olacak? Onu çok merak ediyorum. Mesela kendi kanalımda ne olacak? İşte bir başkalarının kanalında ne olacak? Şöyle bir baktım etrafa. Herkes merakla bekliyor. Yok izlenmeden bahsetmiyorum. Takipçiden bahsediyorum. Oğlum globaldeki adamın iki buçuk milyon gitmiş diyorum lan. İki buçuk milyon nedir? Bağış oku okuyacağım. <clears throat> O üç K beş K şu an ben baktım eğer bütün o, o bilmem kaç milyon. Dur bakayım lan merak ettim. Ben de takipçi kaybı olmuş mu?
What you know, what you know, ne Social Blade'den bakalım. Oradan bakalım. What you know, what you gonna know, what you gonna know. Social Blade. Sarıyla bir tam ekran ne al oğlum, al Sarı'yı mı özledin, al ya reisimizi. Ne yazalım buraya? Elraenn. Elraenn. Twitch. Oo bu YouTube lan. Bu YouTube, YouTube istemiyorum oğlum ben. Oğlum YouTube istemiyorum. Oğlum. Twitch'i ver. Subchat'e mi al? Selam olsun sana ey kral. Eyvallah kardeşler, hoş geldiniz. Özledim ya vallahi bak. Biliyor musunuz böyle arada bir on gün on beş gün ara vermek çok iyi geliyor ha. Hoş ben ara vermedim, köpek gibi çalışıyorum da. üç yüz altmış altı tane takipçim gitmiş o gün. on birinde. Yok on dördünde. Dün. Lan dur oğlum. on birinde. üç yüz altmış altı. Bugün iki bin. Takipten mi çıkıyorsunuz lan? Şu an yayında takipçi kaybediyorum, yapmayın. Şakası olmaz, sıfırlanıyor onlar. Vallahi üç yüz altmış altı tane gitmiş. Günlük ortalamasına bakalım. Çok merak ediyorum bu Türkiye acaba içinde mi? Daha ufak ufak database temizleniyor mu? Başka kanallara da çok bakasım var da şimdi bakmayacağım. Sonra bakarım ben yayından sonra. Social Blade'den. Dur lan, gözüküyor mu lan o ekranda? Gözükmüyordur. Birine bakacağım. Flower. <laughs> Kızma ama alt F dört oynar mısın? Siktir git lan, ne alt F dört oynayacağım. Manyak mıyım ben? Yok ya oğlum, ben burada yalan yok yani. Bir başkasının öyle üç beş bin takipçisi gitmiş, vay bot basmış falan de, diyemezsin abi ya. <laughs> Ne alakası? Yani gitmişse bile amına koyayım bir başkası basmıştır falan. Hep bana öyle yüklendiler ya. Sen değil de bir sevdiceğin yapmıştır. Hmm. <laughs> Temizlesinler iyi. Twitch'in bununla ilgilenmesi güzel bir şey. <clears throat> Abi iki yüz takipçim var, ondan <laughs> rahat benim. Oğlum rakamlar büyük. Rakamlar büyük. İki, kaç benim takipçim kaç en son? iki milyon muyuz? iki milyon yüz mü? iki milyon yüz yetmiş bin. Eğer temizlik daha başlamadıysa Türkiye'de göreceğiz ne olacak.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Light, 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 light the shit up.